Merhaba arkadaşlar. Yeni bir projemizde, yeni bir videomuzda karşımızdayız. Yeni kartımıza yeni eklentiler yaptık. Işık sensörü taktık. Programsal olarak, yazılımsal olarak bunu kontrol edebiliyoruz. Işık sensörü bir tane L E D'leri var. L E D'lerimizi uzattık. Eğer e, sigorta kutusuna falan konursa L E D'leri dışarıda kalması için, karanlıkta kalmaması için. Buradaki e, L E D'lerin ışık sensörünün üzerinde bir tane tripod var. Buradan düz bir tornavidayla ışığın şiddeti ayarlanabiliyor. Aydınlık mı karanlık mı olduğu buradaki göstergesi ışığıyla anlaşılabiliyor. Burada soket yeri var kartımız üzerinde. E, Kartımız üzerindeki soket yerini bu şekilde monte edebiliyoruz. Evet, eğer e, buradaki kırmızı ışık yanıyorsa aydınlık anlamına geliyor. Üzerini kapattım, karanlık gördüğünüz gibi. Üzerini kapatırsak karanlık oluyor. Bu ışık şiddetini buradaki pottan da ayarlayabiliyoruz. Evet, bunu bu şekilde koyduk. Kartımız yine on altı basamaklı bir müşterimiz için algıladık. Gördüğünüz gibi göz kırpıyor. Çalışmasını anlatacağım birazdan. Neden göz kırpar, niye öyle yapar, niye çalışmaz diye anlatacağız. Buradaki ışık yanıyorsa aydınlık. Kartımız sensörlerden hareket alırsa diyor ki ben aydınlıktayım. Aydınlık olduğum vakit e, sistemi çalışır hale getirmeyeceğim. Yani basamakların yanması olmayacak, gerçekleşmeyecek. Evet, ışığımız sensörü, L E D sensörümüz burada, ışık sensörümüz. Şimdi şu vaziyetteyken aydınlık anlamına geliyor. Kırmızı ışığımız yanıyor. Arduino'muz hazır vaziyette bekliyor. Bir e, hareket verelim. bir, iki, üç. üç kere göz kırptı gördüğünüz gibi. Bu aydınlık anlamına geliyor. Eğer aydınlıksa kesinlikle merdiven basamakları yanmaz. Aydınlık olduğu için. İlk başta elektrik verme e, hususuna girelim. Burası e, turuncu veya sarı kablo yapıyorum. Artı on iki volt L E D trafosuna gidecek. Siyah kablolar her zaman eksi L E D trafosuna gidiyor. Sensörlerimiz buradaki dörtlü klemense bağlı. Artısı, eksisi, hangi sensör bir sensör iki olduğu yazıyor. Alt ve üst sensörlerimiz var. Bu sensörü kabloları buradan çıkarıp uzatacağız. Merdiven basamaklarına e, merdiven basamaklarındaki şeritlerden artılar toplanacak, L E D trafosuna gidecek. Eksileri de tek tek gelip buradaki klemenslere girecek sırayla. birden on altıncı basamağa kadar zaten burada yazıyor. Evet, şimdi gel gelelim çalışması. İlk elektriği verdiğimizde program kendini test ediyor. Böyle bir selamlama faslı koyduk buna. Şimdi program kendini test etti ve bitti. Şu an çalışmaya hazır vaziyette. Sistem kendi gelen verileri, sensörlerden gelen, ışık sensöründen, hareket sensörlerinden gelen verileri sürekli kontrol ediyor. Eğer ışık sensöründe gelen veri eğer aydınlıksa bu ayara göre buradaki ışık yanar ve Arduino programı çalıştırmasına engel olur. Der ki ben aydınlıktayım. O gördüğünüz gibi hareketi şuradan algıladı. Şuradaki elim yakındı. E, aydınlıktayım. Onun için e, hareket etmiyorum der. Çalıştırmıyorum der. Eğer bu e, hareket algılamışsa üç kez göz kırpar. on saniye kadar bekler. on saniyeden sonra tekrar aktif olur sistem. Bu şekilde ayarladık bunu da.
Şimdi bir hareket verelim. Öyle, örneğin buna hareket verdim. Ama buradaki ışık yandığı için çalışmadı. on saniye bekleme e, süremiz var. on saniyeden sonra şey yapar. Şimdi buraya ben bir siyah kap, e, plastik koyacağım. Işık almasını engelledim. Gördüğünüz gibi ışık söndü. Kaldırıyorum. Işık yanıyor. Bakın koydum. Işık söndü. Işık söndükten sonra Arduino'muz artık sistemi çalıştırmaya hazır. Örneğin şuradaki sensörden bir hareket vereyim. Gördüğünüz gibi yumuşak bir yanma var. Bu taraftan itibaren başladı. Yumuşak bir vaziyette sıfır virgül beş saniye hızla yanması gerçekleşti. Bu yanma bittikten sonra, tamamlandıktan sonra sekiz saniye kadar bekliyor. sıfır virgül beş çarpı on altı yaklaşık sekiz saniye yanması sürüyor. sekiz saniye de burada bekliyor. on altı saniye. Birer saniye hızından yavaş yavaş karararak sönüyor. on altı tane de basamağımız var. otuz iki saniye toplamda hareket aldıktan sonra sistem çalışıyor. Durduktan sonra sistemimiz hareket bittikten sonra tekrar aktif hale geliyor. Tabii ki neye, neye bağlı? Buradaki ışık sensörümüz varsa ışık sensörünün ışığı yanmaması gerekiyor. Yandığı takdirde hareket algılamaz. Gördüğünüz gibi buradan hareket algıladı. Tekrar yanmaya başladı. Şimdi bu vaziyetteyken ışık alırsa hiçbir şey değişmez. Çünkü bir kere hareket almış sistem, o çevrim, o program tamamlanması gerekir. Çalışmasını istemiyorsanız e, sistem çalışmazken ışık sensörü devreye girer. Devreye girdikten sonra da ışık e, kesilene kadar tekrar devrede kalır. Evet, şimdi şu vaziyetteyken ışık yanıyor. Yani aydınlık anlamına geliyor. Buradaki L E D'lerimiz üzerine ışık düşüyor. Ayarladığımız ışıktan fazla ışık düşüyor. Şimdi buradan hareket verdim. Gördüğünüz gibi üç kez göz kırpar ve çalışmaz. Yani sistem ışık alıyor anlamına geliyor. Evet, burayı tekrar kapattım. Şimdi kapattım. Bir hareket verelim şuradan. Evet, buradan yumuşak bir vaziyette yanma başladı. on altıncı basamağa kadar devam etti. on altıncı basamakta sekiz saniye kadar yanıp kalacak tüm ledler. Ondan sonra tüm basamaklar tamamı yandıktan sonra sekiz saniye bittikten sonra nereden başlamışsa oradan karararak, biz buna P W M diyoruz, karararak tekrar sönecek. Ledlerimizin, tekrar anlatıyorum, ledlerimizin basamaklara giden e, klemenslere bağlanacak olan kabloları eksiye bağlanacak. Artı direkt gidecek. Yani basamaklara artı direkt gidecek. Bunu karıştırmayalım. E, artıları ve eksileri şasi yaptırmayalım. Girişlerden elektrik verirseniz e, sistem zarar görür. Bunu unutmayalım. Ayarlı güç kaynağı kullanmayalım. Arduino'muzu U S B ile beslemeyelim. Elektrik vererek besleyelim. U S B'den sadece programlamak için kullanıyoruz. Bunu dünyanın neresinde olursanız olur, uzaktan yardımıyla programlayabiliyoruz. Sıkıntısız vaziyette çalışmasına devam ediyor. E, programlarımızı daha stabil yaptık. E, harek-, e, sensörlerin e, analog değerlerini tekrar kontrol ettik. Ölçtük. Belli bir değerin altındaki e, sinyalleri algılamıyor artık. Çok daha stabil vaziyette çalışıyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın diliyoruz.